Herkese merhaba. Sizlere Umuly uygulamamızda kısa link erişim türlerinden Only Me seçeneğini anlatacağım. Only Me, oluşturulan kısa linke kişinin kendisinin erişebileceği bir erişim türüdür. Umuly servislerini kullanarak örnekler yapalım. Uygulamamızın sol tarafında bulunan menülerden My Short Url menüsüne tıklayalım. Açılan ekranda Create Short Url butonuna tıklayarak ilerleyelim. Choose Short URL Type, birden fazla URL tipimiz mevcut. Yönlendirme linki, konuşma linki ve destek linki. Yönlendirme linki ile örneğimize başlayalım. Örneğin yurtlarevimiz.com sitesine bir yönlendirme yapalım. Show Option'a tıklayarak erişim türlerinden Only Me'yi seçip aşağıda bulunan Save butonu ile kaydımızı sağlayalım. Konuşma linkini ekleyelim. Örneğin sözlük okumanın faydaları neler olabilir diye. Pardon. Sözlük okumanın faydaları neler olabilir diye bir konuşma başlatalım. Erişim türlerinden yine Only Me'yi seçip Save butonuna tıklayarak kaydımızı oluşturalım. Son olarak destek linkini ekleyelim. Destek için taleplerinizi buradan oluşturabilirsiniz diyelim. Erişim türünü Only Me seçerek Save butonuna tıklayarak kaydımızı oluşturalım. Görüldüğü gibi 3 linkimizi de oluşturmuş olduk. Bunları Copy Link'e tıklayarak gizli sekmede açmaya çalışalım. Gizli sekmede açmamızın nedeni farklı bir kullanıcıymış gibi açabilmek. Görüldüğü gibi erişim sağlanmadı. Diğer linkimizi kopyalayalım. Diğer sekmeye gelip açmaya çalışalım. Görüldüğü gibi yine erişim sağlanmadı. Son olarak yönlendirme linkini de açmaya çalışalım. Görüldüğü gibi oluşturmuş olduğumuz 3 tane linkimize de erişim sağlanmadı. Sign in diyerek oluşturmuş olduğumuz linklerin ilgili mail adresine girerek erişimi sağlamaya çalışalım. Bu şekilde erişebileceğiz.
Kontrolünü sağlayalım. Görüldüğü gibi yönlendirme linkine eriştik. Aynı şekilde diğer linklerimizi de kontrol edelim. Mesajlaşma penceresine de iletildi. Destek linkine de eriştik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere.